Ben Çağrı Hoca, Çağrı Sarı ve bu dersimizin konusu tamlamalar. Her yıl sınavda banko en az bir tane sorunun geldiği ve inanılmaz önemli olduğunu düşündüğüm bir konu. Beraber bu konuyu çalışacağız ve sana buradan gelecek olan soruları doğru cevaplatacağız. Ayrıca bu bölümde, bu dersimizde bugüne kadar bu bölümle ilgili sorulmamış olan bir iki soru daha var. Onlardan da bahsedeceğiz. Kim bilir, belki de sınavında gelecek ve sen onu doğru yaparak hedefine ulaşacaksın. Hadi başlayalım detaylarımıza. Tamlamalar. Öncelikle tamlamalar en az iki tane kelimenin bir araya gelerek bize tek bir şey anlatmış olduğu ifadelerdir. Ve dilimizdeki tamlamalar isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları olmak üzere ikiye ayrılır. İsim tamlamalarımızın bir diğer adı ad takımıdır ve belirtisiz, belirtili, zincirleme ve takısız isim tamlaması olmak üzere dört kategoriden oluşmaktadır. Sıfat tamlamalarının ise kategorileri yoktur, sadece sıfat çeşitleri vardır. Biz de sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır deriz ve bunu bu şekilde geçeriz.